Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Sevgül'ün El İşi Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün yine çok güzel bir örnekle geldim arkadaşlar. Ama bu sefer alışılmışın dışına çıkıp örnek mendilin kenarında size bir örnek yapacağım arkadaşlar. İplerim mavi, sarı ve yeşil ip. Örnek mendilinde çalışacağım bu sefer arkadaşlar. Dedim ki bu sefer de böyle olsun. Bakalım hoşuma giderse bundan sonra böyle devam edeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi vereceğimiz arayla başlıyoruz. Ve burada dört tane ara verdim. bir, iki, üç tane zincir çekip trabzanın tepesini kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına batıp kapatıyorum. üç tane zincir çekip bir tane trabzanla girip kapattım. Tekrar üç tane zincir. Tekrar üç tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına batıp kapatıyorum. Ve burada küçük bir örümcek yapıp bir trabzanla arada bir tane tığ batısı bırakıp, pardon iki tane tığ batısı bırakıp ikinciye, üçüncüye batıp kapatıyoruz trabzanla. Bir oldu. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yapıp altı tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekelim. Biraz sıkı oldu. Döndürüp ilk yaptığımız trabzanın tepesine kapatıyoruz. Burada bir, iki, üç tane zincir çekip geri dönüyorum. Ve buraya altı tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Arada iki tane zincir çekip bir tane trabzan yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Tekrar iki tane zincir çekip bir tane trabzan yapıyoruz. Yine aynısından tekrar iki zincir. Yine bir tane trabzanla girip kapattım. Yani şu ortasına üç tane delik yapıyoruz arkadaşlar. Ve buraya beş tane trabzan yapıyoruz. İlk yaptığımızla birlikte altı oluyor arkadaşlar. dört, beş ve altı. üç tane zincir çekip dibine batıp kapatıyorum. Ve tekrar bir tane örümcek yapıp arada iki tane tığ batısı bırakıp üçüncüye batıp kapatıyorum. Arada üç tane zincir çekip bir tane trabzanla bir sonraki tığ batısına girip kapattım. Üstüne üç tane zincir çekip kapatıyorum. Tekrar üç tane zincir. Ve böylece burada ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Bakın çiçeğimizin yuvası. Bu da yeşil, mavi yaptım. Bu sefer mavi iple çalışacağız. İpimi tığıma sabitleyip yaptığımız üç yuvanın ilkine girip kapatıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekip fazla ipimi yakayım arkadaşlar. Hemen de parmağıma yapışıyor. Ve buraya dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan yaptıktan sonra üç tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz arkadaşlar.
Bir sık iğne ile bir sonraki yuvaya geçiyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip yuvanın içine dört tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. bir, iki, üç tane zincir çekip yuvanın içine tekrar kapatıyorum. Bir sık iğne ile bir sonraki yuvaya geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar üç tane zincir çekip trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Ve dibinde sıkıca bir zincir çekip ipimi koparıyorum arkadaşlar. Hemen fazla iplerimi yakayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel, çok hoş bir oya. Daha önce birkaç yerde görmüştüm arkadaşlar. Ben de yapıp sizinle paylaşmak istedim. Çok hoş, güzel bir oya. Benimki birazcık uzak oldu. Sanırım şurada yanlış yapmışım. bir, iki, üç, dört tane yaptım zannettim. Evet arkadaşlar, araya dört tane pırpır yaptım. Siz daha uzak ya da daha da yakın yapabilirsiniz. Oyamız böyle. Çok güzel, çok hoş bir oya. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.